Kapat kapat kaleyi kapat. Vur sen de.
Nasıl geçti ders?
Hop hop hop. El bitsin öyle.
Nasıl aldın lan?
Daha Cenk birden gelmeden Fatiha'sı geldi lan.
Bir dakika. Bu bende kalsın. Hani korkutacaktık. Niyetiniz ne sizin aslanım? Korkutacak mısınız, öldürecek misiniz?
Gösteri yapacağız oğlum. Ki anlasın bizim de elimizin boş olmadığını.
Başlatma lan gösterinden. Tantanaya gerek yok. Gider kulağına üflersiniz, olur biter. Kan dökülsün diye almadım ben bunu.
Halledeceğim. O intikam alınacak. Cenk yarım saate koğuşta. Ver artık şu jileti.
Niye? Doğru geç diye mi bebeğim?
Sana ne lan? Geldin iki günde ruhumuzu mu okudun?
Başta iyi niyetine kandım. Ama senin o gözünden belli. Mevzun başka Cenk'le.
Biz yapmazsak o yapacak. Ver artık şunu.
Vermeyeyim lan.
Alırım o zaman.
Al.
Sevdim seni. Öyle çocuksun ama yap. Aile zenginmiş. Kurtarırsın. Ama biz kalacağız. Dur yapma, ne yapıyorsun?
Ben de seni sevdim. İşte bu yüzden katil olmana izin vermeyeceğim.